Başbakanın Sayın Öcalan ifadesini çabuk sindiren AKP hükümeti sessizliğini korurken İstanbul Milletvekili Emin Şirin, Erdoğan hakkında Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundu. ART'nin yayınladığı ses kaydını da delil olarak sunan Şirin, aynı CD'yi Erdoğan'ın bu sözleri söyleyebileceğine inanamayan AKP Grup Başkan Vekili Faruk Çelik'e de gönderdi.
Sayın Öcalan düşüncelerinin değil, şu anda almış olduğu kellelerin hesabını veriyor. Ben ise düşüncemden dolayı 4 ay hapiste yattım. Aramızdaki fark çok büyük.
Kendisini azılı bir terör örgütünün reisiyle kıyaslamaktan rahatsız olmayan Başbakanın, Türkiye'nin birlik ve bütünlüğünü korumak uğruna can veren şehitlerimizi de kelle diye nitelendirmesi mahkemelik oldu.
Buradan ben Sayın Öcalan'ın durumuna gelmek istiyorum. Sayın Öcalan düşüncelerinin değil, şu anda almış olduğu kellelerin hesabını veriyor.
Başbakan hakkında önce Hür Parti Genel Başkanı Yaşar Okuyan, ardından da İstanbul Milletvekili Emin Şirin suçluyu övdüğü gerekçesiyle Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına ART'nin yayınladığı ses bandıyla birlikte suç duyurusunda bulundu.
Selamlıyorum. Hükümetimizin Avrupa Birliği hakkında meclisi bilgilendirme konusunda söz alması üzerine biz de görüşlerimizi Anavatan Partisi adına
Sosyal ve ekonomik şartlar siyasette sosyal demokrasiyi, iş hayatında ise sendikal faaliyetleri geçerlidir.
Erdoğan'ın bu sözleri söyleyebildiğine inanamayan AKP Başkan Vekili Faruk Çelik ise ART'nin yayınladığı ses kaydının ardından kayıplara karıştı.
Bunun amacı devlet olması.
Türkiye'nin hiçbir zaman unutamayacağı bu ifadeleri çabuk sindiren AKP'li Grup Başkan Vekiline sorumluluklarını İstanbul Milletvekili Emin Şirin hatırlattı.
Eğer sosyal devlet neticesinde bu özelleştirme kapsamı çerçevesinde gelişen olaylar özel sektörün
Çelik'e yazdığı mektupla beraber ART'nin yayınladığı ses kaydını da gönderen Genç Parti Milletvekili Emin Şirin, bu skandalın daha öncekiler gibi unutturulmayacağı mesajını verdi.
böyle bir şey yok. İhsan Aslan birebir Tayyip Erdoğan'ın adına konuşmuştur. Olarak bak Cumhurbaşkanı oldu, başbakan oldu. Bu ülkede ben İnönü çıkıp da ben Kürdüm diye yırtındı mı?
Sayın Çelik, Başbakan Erdoğan'ın terörist başı Abdullah Öcalan için sayın dediğine inanmadığınızı söylemişsiniz. Belge istemişsiniz, işte belge. Terörist PKK'nın başındaki Abdullah Öcalan'a sayın diye hitap eden, PKK'nın şehit ettiği vatan evlatlarından kelle diye bahseden bir kişinin bırakın Cumhurbaşkanı ve dolayısıyla başkomutan olmasına, başbakanlık yapmaya, hatta milletvekili olmaya hakkı yoktur. Buyurun, belgeyi sunuyorum ve başbakanı milletvekilliğinden de istifa etmeye davet ediyorum. Sayın Başbakan'a doğum günü hediyesi olarak verdiğiniz sadakat yemininiz dolayısıyla oyunuzu kullanırken belki bu hususları dikkate almazsınız ama hem basına söylediklerinizi hem de milletvekili yemininizi unutmayın.